Arkadaşlar selam, ben AstroCanan. Şimdi sizlere bir sorunun cevabını bulmaya çalışacağım. Hepimizin hayatında oluyor tıkandığımız noktalar, tıkandığımız anlar, blokajlar ve bunlar normal günlük hayatımızda da olabiliyor. Maddi durumlarda tıkanma, ilişkilerde bir türlü çözülemeyen sorunlar. Evet, soracağımız soru şu arkadaşlar. Şu anda ne yapacağımı bilemiyorum ve hangi alanda değişim yapmalıyım? İşlerim tıkandı. Hangi alanda değişim yapmalıyım? Ve bu sorunun cevabını bulduğunuzda hayatınızı kolaylaştıracaksınız, inanın bana. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, evet, öncelikle şunları söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bir türlü insan ilişkilerini yoluna koyamıyoruz. Gerçekten hep bir başkasından istiyoruz. Her zaman söylediğim bir söz vardır benim. Doğu'da çok söylenir bu. Yani Doğu'da dediğim Uzak Asya'da, Hindistan'da, Katmandu'da, Tibet'ten tutun bütün o Budist ve Hindu kültüründe çok söylenir bu doğuda. İnsanları değiştiremezsin, değişebiliyorsan kendin değiş. Ve biz de kendimizi değiştirmeye karar verdik. Bakalım hangi alanda nasıl yenilik yapmamız gerekiyor. Bunu size irdelemeye çalışacağım tek tek. Kahve falım var. Deste seç yapıyoruz. Biliyorsunuz siz. Ve Zen tarotum var. Doğu deyince Zen, Zen tarotunu almak durumundayım. Ve Fransız tarotum var. Bakalım Orta Doğu kültürü ne diyor? Uzak Doğu kültürü ne diyor? Batı kültürü ne diyor? Hadi bakalım arkadaşlar. İnsan bir sentezdir. Aslında hepsinden alıyoruz birer birer. Kahve falıyla başlamak istiyorum. Lütfen odaklanın. İnsanları değişim, değiştiremiyorum. <laughs> Ben değişmek için ne yapmalıyım? Ya da of ben çok çekerim. Of oh dem of demeyecekmişiz. Oh diyecekmişiz. H harfi tanrısallıkmış arkadaşlar. Of deyince biraz daha parçalama, biraz daha koparma oluyormuş. Evet, itiraf edeyim. Ben de bazı kere birilerinin başını böyle kopartmak istiyorum. <laughs> Ama gel gör ki olmuyor. İşte bir şeyleri ben de böyle saçından yapışmak istediklerim oluyor bazen. Olmuyor. Her istediğiniz olmuyor.
Of, hadi bakalım bu son ofumuz olsun. Of, ne yapacağımı bilemiyorum. Nasıl değişmeliyim? Hazır mısınız? Haydi bakalım. Kahve falını seçen sevgili dostum. Baya baya bir üzüntülerin olmuş, bak görüyor musun? Gerçekten bir kalesi olan şehirde üzüldüğünü görüyorum. Kalesi olan bir şehir çıkıyor. Bir üzüntü, bir sıkıntı. Şurada arkadaşlar başı önüne eğilmiş bir ördek var. Ördek yoksulluk günleri arkadaşlar. Yoksulluk bilinci. Başı önüne düşmüş. Ben güvercin mi dedim? Hayır, ördeğe benziyor. Ördeğe benziyor tek başına. Arkadaşlar tek başına birisi, aile yok, yurt yok, yuva yok dediği gibi. Yani bir takım yalnız bırakılmalar olmuş. Ördek aynı zamanda maddi durumda sıkışmadır. Maddi durumda bir sıkışma olmuş arkadaşlar. Evet, adeta yaşama sevincini kaybetmiş birisini görüyorum. Bu insan kendini yetersiz ve gereksiz hissediyor. Allah göstermesin. Böyle bir şey yok. Yeryüzünde böyle bir şey yok. Her insan değerlidir. Her insan Allah onu öz nurundan yaratmıştır. Yapmayın lütfen. Bu sıkıntıyı yaratmayın. Arkadaşlar düşünecek, taşınacak bir kadın ya da erkek olabilir. Ben kadın olduğunu hissediyorum. Ve burada değişime karar veriyor bu insan. Değiştiğinde her şey yeniden oluşacak. Ve diyor ki sistem ona, sen yükünü eline almalısın. Gerçeklerle yüzleşmelisin. Akrep burcu olabilir, balık burcu olabilir, koç burcu olabilir. Kahve falına baktığım dostum. Hep başkalarından bir yardım gelmesini istemişsin. Ama yardım başkalarından gelmiyor. Sen kendini değiştireceksin. Maddi olarak büyük olanaklara kavuşuyorsun. Fakat bir kişiyle yüzleşmen var. Ayrıca bir mahkeme gibi olayın olabilir. Bir, nasıl diyeyim, resmi bir evrak olabilir. Bunları aldıktan sonra düzeleceğini görüyorum. Arkadaşlar adeta bu uyku halindeki ördek adeta uykudan uyanmış ve gerçekten kendisine çeki düzen veriyor. Sandal içerisinde iki tane çocuk görüyorum çok uzakta, uzak zamanlarda. Bekarsanız evleneceksiniz ama bu değişimden sonra bir evlilik olacak. İkincisi de şu arkadaşlar, kahve falına baktım herkese diyor ki sistem, içe kapanma lütfen, kendini değiştirmek için dış dünyaya adım at. Mücadeleye başla ve senin üzerinde bir nazar ve negatif enerji çok birikmiş arkadaşım. Onu bir türlü değiştiremiyorsun. Nazar ve negatif enerji var ve onun için de dua etmeni öneriyorum arkadaşım. Harekete geçmen gerekiyor. Çok durağan enerjide kalmışsın. Durağan enerji seni bitirmiş.
Ve durağan bir göl. Yani demin gördüğüm ördeğin yanında hareketsiz böyle bir göl vardı. Şurada akış başlamış bir ırmak ve ırmağın üzerinde böyle bir sandallar falan görüyorum. Balık ağları görüyorum. Bir işe koyulacağını, başarılı olacağını söyleyebilirim. Yalnızlık günlerim bitmiş. İkincisi arkadaşlar, şurada bir araba var. Araba alabilirsin. Yani bir araba alıp bir şoförlük deneyebilirsin. Başka bir iş yapabilirsin. Satış yapabilirsin. Kısacası gerçekten kazanacağın bir dönemdesin. Maddi olarak düzeldiğinde her türlü ilişkin de düzeliyor arkadaşım. Bakıyorum. Akışta kal diyor. Görüyor musun arkadaşlar? Akışta ol. Akışta kaldığında her şey çözülüyor. Ve bir mucize bekle. Sevgili başmelek Ariel, mucizelerin gerçek olduğunu biliyorum. Yaşanma mucizenin akması için bana yardım et. Evet, bir ışık. Senin durumun üç günde düzelecek arkadaşım. Bir psikolojik destek alacaksın. Üç gün içerisinde durumun düzeliyor, yaşamına güzellik geliyor. Kısacası içinde bulunduğun maddi sıkıntı veya aşk e, durum, aşk çıkmazı var. Bundan bir anda kurtulduğunu görmekteyim. Ve kahve falına bakan, e, baktığım herkes için lütfen ışığa odaklanın, niyetlerinize odaklanın. Niyetlerim benim isteklerimin bile ötesinde katlanarak geliyor ve ben onları sevgiyle kabul ediyorum diyebilirsin. Gerçekten çok güzel oluşumları yaşayacaksın. Evet, Zen tarotuna geçiyorum ve Zen tarotunu seçen sevgili dostum, soruma hazır mısın? Of, ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl değişmeliyim? Değiştiğimde çözülecek mi? Değiştiğinizde olaylar çözülüyor mu? Bir de o var arkadaşlar. Evet, bakalım. Değiştiğinizde olaylar nasıl gelişecek? Neyi değiştirmeyi? Neyi değiştirmem gerekiyor? Bakın okuyorum arkadaşlar. Her şeyi birleştirin. Bütün enerjileriniz aynı yönde gittiğinde harika şeyler olacak. Başkalarını birleştirdiğinizde başarı kaçınılmazdır. Bu yolda uyumla, uyumla çalıştığınızda her şey zenginleşecekler. Uyum ve birlik arkadaşlar. Birlik ve uyum diyor. Şu anda yani ev içerisinde aileyle uyum ve uzaktan birisinden gelen haber. Yani ilişkinizde bir uyum söz konusu. Bak görüyor musunuz? Uyum size maddi bolluk ve kalbinizde şifalanma, aşk acısının şifalanmasını veriyor.
Evet, değişim arkadaşlar, bakın burayı da okuyorum. Başarı elde ettiğiniz şeylerde değil, kime dönüşmekte olduğunuzda gizlidir. Başarılı olmak için ne yapmam gerekiyor? Kim olmam gerekiyor? Yani ben kim olduğumda, sorgulayan insan olduğumda mı? Bilge insan olduğumda mı? Ya da e, suskun insan olduğumda mı başarılı olacağım? Bazen de susmak gerekiyor. Yani sustuğunuz anlar da oluyor. Hepimizde oluyor arkadaşlar. Her zaman bıdı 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 konuşamayız yani. Sustuğumuz anlar da olmalı. Hatta ben diyorum ki size, kadınlar günde yedi bin kelime konuşuyormuş. Daha önce de defalarca söyledim. Erkekler sadece iki bin kelime konuşmuş bir günde. Ya o kadınlar yani yedi bin kelimeyi biraz daha aşağıya çekseler daha mutlu olacaklar herkes. Yani yedi bini biraz azaltın. Bugün bin kelime daha azaltın. Öbür gün bin kelime daha azaltın. Aa, göreceksiniz huzur gelecek hayatınıza. En azından yani bir yedi binden bir beş binlere falan düşün. Yani dünya ortalaması bu. Günde bin kelime konuşmayan kadınlar da var. Yani ben bakmayın video çektiğime, günde beş yüz kelime bile konuşmuyorum normalde. Ya kitap okuyorumdur, ya müzik dinliyorumdur. Kimseyle konuşmam yani ben. Ee, öyle ben belki telefon konuşmalarını katarsak bin beş yüz olabilir. <laughs> Yani bin beş yüz kelime konuşuyorsam bir tanesi telefondadır. Her neyse. Arkadaşlar, doğru olanı boşaltmak diyor doğanın kanunudur. Alçak gönüllü olun, az konuşun. Evet. Zen tarotu seçenlere başarı için az konuşacaksınız, çok düşüneceksiniz. Birlik olacaksınız ve karşıdaki kişiyi anlayacaksınız arkadaşlar. Başınıza gelenler e, biraz da karşıdaki kişinin iyi ya da kötü olduğunu anlamadığınızdan kaynaklanıyor. Yani kötüdür de diyebilirsiniz. Kimseye kötülüğü yakıştırmazsınız ama kötülük de var bu dünyada. Ve erdemli olun diyor arkadaşlar. Ben hepinizin erdemli olduğunu düşünüyorum. Evet, ne diyor? Çiçeğin kokusu yalnızca rüzgarın estiği yere gider. Oysa erdeminiz her şeye dokunarak her yerde ışıldar. Zen tarotu seçen hava grupları, kovalar, ikizler ve teraziler. Zen tarotu seçen sevgili koç, aslan ve yay burçları. Şu anda bir yol kat etmeniz gerekiyor. Değişmek sizin için önemli. Ve güzel düşündüğünüzde evren böyle nasıl diyeyim, Frekanslar şeklinde düşüncelerimiz yayıldığı için evren sana doğru olanı getirecek. Hava ve ateş gruplarına diyorum ki şu anda güzel işler yapın, güzel şeyler düşünün. Bir anda size iyilik gelecek, bir anda size aşk gelecek, bir anda sizin yaşamınıza güzellik gelecek. Değişim için arkadaşlar sadece titreşiminizi yükseltin yeterli. O da moralinizi iyi tutmakta geçiyor. Hafifle diyor. Bunu size demiyor, bunu bana diyor. Diyet yap, kilonu ver <laughs> diyor. Bu bana, bu bana, bu bana özel. Ben bunu saklıyorum. <laughs> Dua et diyor arkadaşlar. Dua ettiğinde duaların kabul oluyor. Tabii ki şaka arkadaşlar. Hafifle, sadece kiloda hafifle <laughs> değildir tabii ki. Düşüncelerini hafiflet, kendini böyle yeniden donat. İyile, iyilikle donat. Ya klasik müzik zorla yani kendini. Hani ben hiç arabesk dinlemiyorum değil yani. Ben de günde bir iki defa e, Müslüm Gürses'in <laughs> şarkılarını dinlerim. Ama uyumadan klasik müzik dinleyip frekansımı da yükseltiyorum. Onu da yapıyorum. Dua da ediyorum. Evet, sadece koruma duaları değil, enerji anlamında maddi isteklerimizle ya da işte ne bileyim değiş, bak değişimi kucakla diyor. Değişim kesinlikle olacak. Değişim kendiliğinden gelecek sana Zen Tarotu seçen dostum. Biraz ağırlıklarını attığında, ağlamalarını, yakınmalarını azalttığında gelecek. Yakınmalarınızı lütfen azaltın. Yani hiç kimsenin gerçekten arkadaşlar Zen Tarotu seçenlere diyorum kimseye yakınmayın, kimseye derdinizi söylemeyin. Suya söyleyin. Dört duvara söyleyin. Annenize, kardeşinize bile söylemeyin. Evladınıza bile söylemeyin. Yeri geliyor o sizin başınıza kalkılıyor. Yani insan böyle bir, bir varlık. Yani dünyaya maalesef yalnız gelmiş öyle bir varlık yani. O yüzden dertlerinizi kimseye söylemeyin. Kendi içinizde çözümleyin yani. Başka bir şey diyemeyeceğim. Çözüm sizde. Biraz da sır saklamada arkadaşlar. Evet. Fransız tarotu seçenlere bakalım. Of, canım sıkılıyor. Nasıl bu işin içinden çıkabilirim ya da değişim nasıl olacak? Neden değişmeliyim? Değişim olacak mı? Evet arkadaşlar, bakalım değişim nasıl olacak? Neden olacak? Nasıl olacak? Evet.
Şimdi arkadaşlar bir kere değişim ani olacak. İnatlaşmayı bıraktığında değişim olacak. Gerçekten de inatlaşmayı bıraktığını, o andan itibaren değiştiğini görüyorum. Değişim, yani değiş, değişim sana inatçılığı bıraktığında geliyor arkadaşlar. Bir şeylerle çok katı, yani bir şeylerle çok çatışmışsın. Yüreğin çok katılaşmış. Bu katılaşmış yüreğini çözmen gerekiyor. Şurada biraz görüyor musunuz büyücü kart? Büyü, büyü ve maji enerjisi çok yüksek. Ve bir erkek ve bir kadın ilişkisi arkadaşlar. Kadın adama bakıyor, adam boşluğa bakıyor. Bir kadın bir adama ulaşamıyor. Onu nasıl diyeyim, yaşamına katamıyor. Adam gitmiş, hep gidiyor. Hep boşlukta. Ama kadın adama itinayla bakıyor. Düzelmesini istiyor ama olmuyor. Çünkü erkeğin egosu çok yüksek. Soğukluk veriyor, ego çok yüksek. Çok kendini beğenmiş bir adam. Küstah ve kendini beğenmiş bir adam. Ama değişim olacak mı? Evet, değişim ve dönüşüm olacak arkadaşlar. Değişim ve dönüşüm mükemmel olacak. Kadın kendini çok değiştiriyor. Ve adamı artık diyor ki ben anlamaktan vazgeçtim. Ben elimden geleni yaptım. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Gerçekten de bir türlü olmuyor. Kadın her türlü yalnız kalmayı göze alıyor. Yani kadınsı duygularını bir yana bırakıyor. Belki e, tek başına bir evde, belki tek başına işte, işten eve, evden işe bir yaşam sürüyor. Pek çok modern kadın gibi arkadaşlar. Modern dünyanın e, en büyük e, sıkıntısı bu herhalde. İkili ilişkiler bir türlü yürümüyor. Erkekler çok fazla egolu. Çok fazla egolu. Ve şunu söylüyorum, gerek Fransız tarotu seçen hanımlara, gerek Fransız tarotu seçen beylere, biraz yalnız kaldığında, yalnızlığı böyle hayatına kattığında doğruları bulacaksın. Nasıl mı değişmelisin? Bir kere arkadaşlar, kötü giden ilişkiyi hayatından çıkarttığında değişiyorsun. Hızla değişmen gerekiyor. Çok fazla vakit harcadın, çok fazla oyalandın. Hızla değişmen gerekiyor ve hızla değişim için melekler ne diyor? Evet. Ateş diyor. Ateş görüyor musun arkadaşım? Melekler de aynı şekilde seni destekliyor. Al diyor.
Ateş, bak ateş elementi çabuklaştırır. Çabucak karar ver ve kötü olanı yaşamından at diyor arkadaşlar. Unutmanız için altın gümüş mor alev enerjisiyle çalışın. Altın gümüş mor alev enerjisi, lütfen acılarımı yok et. Onları yak ve beni küllerimden yeniden meydana getir diyebilirsin. Her zaman söylüyorum. Altın gümüş mor alev enerjisinin duası çok kolaydır. Ben altın gümüş mor alevden bir varlığım. Ben Tanrı'nın arzuladığı saflığım. Ben altın gümüş mor alevim. Ben şefkatin aleviyim. Ben merhametin aleviyim. Ben mutluluğun aleviyim. Ben değişimin aleviyim. Ben Saint Germain'im. Ben Başme-, Başmelek Zadkiel'im. Ve öyle oldu ve öyle oldu ve öyle oldu. Zamana bırak diyor. Zamana bıraktığında özellikle şu timüs bezi bölgesi aktifleşecek ve seni mutluluğa taşıyacak arkadaşım. Nefesini düzelteceksin. Kendini yeniden yapılandıracaksın. Baş melek Ariel diyor ki sık sık nefes çalışması yap, meditasyon yap, düzeleceksin. Evet arkadaşım, Fransız tarotunu seçenlere modern dünya çıktı. Ne yapalım? Modern dünyada yalnız yaşamayı öğreneceksin. Doğru insanın doğru zamanda gelmesi için önce bir acılarını bitir. Veya doğru olayların akışa geçmesi için önce bir sıkıntılarına son ver diyor. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı'dır. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.